Bu video GYO'lardan favorimi seçtim videosundan bir kesittir.
Özak'a bakalım. Özak çok güzel yönetilen bir firma. Biraz az temettü verdiği için eleştiriliyor ama olsun. Güzel yönetiliyor. Yıllardır takip ediyorum. Öz kaynakları, karlılığı hep iyi. Hep de nakitte. Kasa dolu. Şimdi grafik birazcık primli. Bu zaten geçen belliydi atak yapacağı. Bakın grafiğe. Şurada ne görüyorsunuz? Hatta biraz daha zoom yapalım. Yani burada alenen bakın çok milimetrik bir şekilde in çık, in çık, in çık. Ben bunu zaten görmemle birlikte tam dedim yakında atak yapacak. Ama atak bence biraz sert oldu. Bak şurada gaplı gaplı gidiyor. Hani şöyle şuraya kadar bir atak normal. Mesela 8.70'ten 10 liraya normal. Şuradaki şu harekete bakarsak. Ama bence iyi bir tepki geldi. Ve tarihi zirvesine gitti. Geçen sefer zaten tam gidiyor gibiydi, oradan düştü. Bakın 4 kırmızı yapmış. Şimdi bir daha atak yaptı. Tekrar bu dirence geldi. Bakalım bu sefer geçebilecek mi? Peki diyelim ki geçti. 12 liranın üstünde kalıcı oldu diyelim ki. Tamam %5-10 çıkıyor. Oradan bir daha düşürüyorlar bazen. Yani bunu kesin bilemezsiniz. Hislerinizle hareket edeceksiniz. Ama mesela şimdi bazı GYO'lar daha göstereceğim size. Kimisi mesela hani şöyle tepeden düşmüş. İşte yatay gidiyor. Şimdi endeks biraz düzeldi ya. Endeksle birlikte biraz atak yapmış. Şu anda birçok grafik, hani böyle grafikler de var yani. Ama mesela Özak'a bakıyoruz. Özak'ta durum şu. İşte düşmüş tepeden. Yatay gitmiş, sonra hop bir daha tepeye kadar gelebildi. Daha sonra biraz düşüş, şimdi bir daha gidiyor tepeye. Şimdi bazı GYO'lar var, tepesine daha çok var. Gitse marj daha yüksek. O yüzden hani daha zirvesine bile gelememiş olanlar benim daha çok ilgimi çekiyor. Ama Özak da fena değil. Şimdi bakalım rasyolarına da. PDD 0,4, FK'sı 3, FD FÖK 16. Özak'ta kira gelirleri de var. Bakalım şimdi detaylarına. Ama önce dolar bazlı grafik. Zirve 55 sent. Şu anda 35 sent. Şurada bir direnç var. 43 sente doğru gidebilir. Tahta büyüklüğü 4 milyar. Takasta fonlar bayağı bir var pozisyonları. Haftalık, aylıkta, 3 aylıkta da bayağı arttırmışlar. City de aynı şekilde. 2023 yıllıkta 2 milyar hasılat var. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler 3 milyar. Bu 3 milyar falan değerlemedir muhtemelen. Hasılata bakalım. Otelcilik geliri 1 milyar. Konut ofis satışları 600 milyon. Kira geliri 500 milyon. Şimdi 520 milyon kira geliri artı 1 milyar otel geliri var. Piyasa değeri bölü kira geliri artı otel geliri yaparsak, tabii şunu paranteze almamız lazım. İşlem önceliği. Oran 11 çıkıyor. Bence uygun hala. Ve konut satışları da yüksek. Hani piyasa açılıp konut satışlarının da artacağını düşünürsek bence bayağı uygun. Ama işte grafik biraz korkutuyor. Çünkü zirveye geldi. Hani Özak şöyle yatayda olsa hiç korkma.